Ferit arıyor.
E ne dedim sana? Hadi ne duruyorsun? Açsana kızım.
Ferit?
Pelin neredesin?
Pırıl'dayız dışarıda. Bir şey mi oldu?
Neredesin Pelin? Neredesin? Hadi yanına geleceğim hadi.
Yanıma mı geleceksin? Olmaz Ferit, dayımın adamı var zaten. Seni görürse iyi olmaz.
Ya Pelin. Aa başlayacağım dayının adamı. Tam konuşuyorum ben onunla, bir şey yok. Neredesin diyorum sana ya.
Ya Ferit anlamıyor musun? Dayıma söylerse ne diyeceğim ben adama?
Arkadaşı dersin, bir şeyi dersin Pelin. Uzatma Pelin, uzatma ya. Allah Allah. Hadi söyle neredesin? Pelin'cim, söyler misin hadi canım? Neredesin?
AVM'deyiz. Tamam, konum atıyorum o zaman.
Ha? Tamam.
O Antepli artık nasıl darladıysa hemen seni aradı.
İyi de sesi bir tuhaf geliyordu. Yani fotoğraflarla bilgim olduğunu falan düşünmez herhalde.
Ay düşünsün, ne olacak ki yani? Düşünsün. Saçmalama Ferit ya. Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin? Hemen bir şeyler der üste çıkarsın. Ne olacak sanki? Ayrıca bizi suçlayabileceği hiçbir şey yok ki. Ne var? Bizim için önemli olan neydi? O fotoğrafların bir şekilde Ferit'le Seyran'ın arasını bozması ve Ferit'in sana gelmesiydi. Ki bingo. O da istediğimiz gibi oldu. Yani sen sadece maşallah de kuzen.
Neredesiniz Pelin? Tamam, geliyorum.
Ferit.
Pelin. Hadi yürü gidelim. Konuşmamız lazım biraz seninle.
Sana gelme dedim değil mi? Bak Cemil abi orada.
Başlatma Cemil abine şimdi. Pelo. Hadi gel konuşacağız birazcık, bir şey yok.
Gelemem Ferit. Söyle burada işte ne söyleyeceksen hemen.
Allah Allah. Kızım burada söyleyebileceğim bir şey değil ya. Yürü 2 dakika konuşacağız işte, bir şey yok.
Ben de gelemem diyorum.
Pelin bak. Bak beni delirtme ha. Geleceksin ya, geleceksin, bir şey yok. 2 dakika konuşacağız. Abartma. Gel hadi. Gel. Gel.
Bir problem mi var Pelin Hanım?
Yok yok.
Var, var. Bir problem var. Burada problemleri sen mi çözüyorsun?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun oğlum? Senin kulakların sağır mı lan? Yürü lan.
Hop, hop, hop.
Hop!
Cemil abi dur dur. O yabancı değil ya. Ferit Pelin'in arkadaşı.
Bir dur hele sen.
Cemil abi hadi gel.
Çekil.
Gel biz seninle mağazalara gezelim.
Ne diyorsun?
Hadi Cemil abi.
Aynen. Siz mağazaları gezin yoksa ben senin Cemil abini başka diyarlarda gezdireceğim.
Hadi diyorum Cemil abi uzatma hadi.
Hadi diyor, hadi.
Uzatma hadi. Al poşetleri. Hadi yürü.
Bir de bu çıktı başımıza, iyi mi?
Görüyorsun değil mi ne yaptığını? Ya gelme diyorum sana.
Yürü Pelin, yürü.
Ne bu ayrıca böyle? Hayırdır? Ne bu?
Anlatacağım ben sana, gel. Gel anlatacağım.
Sena.
Pırıl?
Aramadın hala değil mi?
Yok işte, senden haber bekledim.
Tamam ben sana haber vereceğim. O zaman bulunduğumuz yere arayıp çağırırsın. Sen de hemen oyalanma çık gel.
Oraya çağıracağım. Sizin olduğunuz yere. Emin misin?
Evet eminim Senacığım buraya çağıracaksın. Sen benden haber bekle. Oyalanmadan hemen çık gel diyorum sana. Şimdi sana onun numarasını yolluyorum tamam mı?
İyi, peki ben çıkıyorum o zaman. Size doğru geliyorum.
Okey.
Kahve. 2 tane kahve.
Hemen efendim.
İfakat Hanım.
Bir gelişme var mı Mustafa?
Evet efendim. Ferit Bey bir AVM'de Pelin Hanım'la buluştu.
Aa, Pelin mi? Emin misin?
Eminim efendim.
Tamam, bak. Attıkları her adımı takip ediyorsun. Çaktırmadan fotoğraflarını çekmeye çalış. Çok dikkatli ol, sakın gözden kaçırma.
Tamam efendim.
<laughs> Pelin. Ha, şimdi anlaşıldı Ferit Efendi. Şimdi anlaşıldı.
Sağ ol.
Sen bir streslisin. Bir şey mi oldu?
Bak Pelin. Çocuk dedin. Tamam. Sahiplenirim dedim. Ne zaman istersen yanında olurum dedim. Ama ne hikmetse Pelin, sen geldiğin günden beri biz Seyran'la bir kötüyüz. Sürekli bir şeyler oluyor.
Yani?
Yanisi şu. Ben o gece dışarı çıktığımda biri geldi ve durduk yere öptü beni. Bak sen Allah'ın işine, tam da bu anları biri fotoğraf çekti.
Ne demek istiyorsun Ferit ya?
Şunu demek istiyorum Pelin. Eğer senin bu işte bir parmağın varsa kork benden. Ve sana bu zamana kadar söylediğim her şeyi unut. Bundan sonra karşında bambaşka bir Ferit görürsün. Bunu diyorum. Anladın mı şimdi?
<laughs> Ferit sen gerçekten hiç değişmemişsin. Yani benim bu halimle bunlarla falan uğraşacağımı mı düşünüyorsun sen?
Pelo bu ne o zaman? Ne bu o zaman? Kim niye yapsın bunu? Kafayı yiyeceğim ben artık ya.
Ya sen manyak mısın Ferit? Ne bileyim ne bileyim niye? Allah Allah. Ayrıca bu fotoğraflar ne ki? Biz seninle beraberken millet bana ne fotoğraflar ne videolar yolluyordu. Ben sana birini gösteriyorsam beşini göstermiyordum zaten. Ya bu senin hayatında ilk defa olan bir şey değil yani. Ferit Korhan gece dışarı çıkıyorsa eğer her şey olabilir. Ben o zamanlar zaten bunu göze alıp telefonuma gelen mesajları okumadan silerdim.
Pelo bak ben o zamanlar gerçekten bir haltlar yapardım. Ama burada hiçbir şey yapmadım. Kız geldi, beni bir anda öptü. Ve ne hikmetse biri bu anların fotoğrafını çekti. Nasıl oluyor bu Pelo? Ha?
Ferit, bak anlıyorum. Siz Seyran'la bu fotoğraflar yüzünden tartışmışsınız. Sen de kendine bir suçlu arıyorsun. Ama üzgünüm, o suçlu ben değilim. Ferit Korhan'la olmanın kuralları, kanunları bunlardır, bunlardır diye sen başından söylemedin mi Seyran'a? Eğer bunları kabul etmezsen birlikte olmayız nutukları çekmedin mi?
Pelo.
Ya Pelin falan yok. Aa!
Farkında mısın bilmiyorum ama ben içimde bir çocuk taşıyorum. Bak burada. Zaten bunun yükü bana yetiyor. Annem bir yandan, dayım bir yandan baskı yapıp duruyorlar. Herkes üstüme geliyor. Bir yandan moralim bozuk. Her şeye rağmen buraya geliyorum seni dinlemeye. Konumuz bu mu gerçekten Ferit ya? Bu mu yani? Ya Ferit ben evde neler yaşıyorum ya? Dayım manyak çıktı. Arkamız adam takmadan dışarı salmıyor. Boğuluyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Bir de gece kulübünde senin kızlarla öpüşmeni falan kovalayamam ben.
Şşş. Al hadi.
Kaldı ki ben eğer gerçekten böyle bir şey yapmak isteseydim bu fotoğraflara falan gerek yok. En başında bu halimle senin değil Seyran'ın karşısına çıkardım.
Tamam. Tamam Pelin. Ağlama. Tamam mı?
Ya hayır ben buraya ne şekilde geliyorum? Ne şartlarda şöyle oturabilelim diye neler yaşıyoruz? Senin bana sorduğun şeye bak.